Merhaba sevgili yaylar.
Selamlar sevgili yaylar.
Evet sevgili yaylar, güzel bir yıla giriş yapıyoruz. 2013 yılı sizin için özel bir yıl, güzel bir yıl. Evet, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter yılın ilk 6 ayı yine sizi desteklemeye devam ediyor tam karşıt burcunuzdan.
Arkasından yengeçe geliyor.
Arkasından yengeçe gelip bu sefer parasal kaynakları arttıracak.
Arkasından ondan sonraki yılda aslana geçiyor.
Süper.
Ondan sonra da yani şöyle söyleyeyim, Jüpiter çıkışta.
<laughs> Sürekli çıkışlar. Evet.
Yani zaten biz şöyle söylüyoruz ya, batının tam tersinde hareket ediyor ya bu şimdi.
Evet.
Batıdan doğuya doğru diyoruz.
Hı hı.
Gezegenin dönüş açısı doğu batı batı doğu ekseninde tersten, saatin tam tersinden yükseldiği için şu anda hayatlarındaki zorlamalara karşı Jüpiter büyük bir perde yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Pek çok yay bu yıl evlenecek.
Hı hı.
Pek çok yay hayatının aşkıyla karşılaşacak ve pek çok yay yılın ikinci yarısı maddi ve ekonomik ve sosyal anlamda çok büyük destek görecek. Yaylar biraz sağlığa dikkat etmek zorunda.
Evet. Satürn etkisiyle.
Satürn etkisiyle iş ve kariyer yaşamlarında bazı değişimler yaşıyorlar. O 25 Nisan'dır, 10 Mayıs'tır, 25 Mayıs'tır tutulmalar.
Hı hı.
Arkasından 3 Kasım tutulması biraz sağlık ve iş yaşamı ile ilgili gerginliğe sebebiyet veriyor. Biraz da yazar yaylar, çizer yaylar, entelektüel çalışmalar yapan ve turizmle uğraşan yaylar ki yay burcu burcudur turizm bak.
Evet. Evet tabii turizm, yay burcu, seyahat, gezmek.
Turizm. Yani bir de bak çok ilginçtir sevgili Demet. Şöyle bir detay anlatayım. Batı ülkelerinde ve insanlar yeteneklerine göre anladığım kadarıyla eğitim görebiliyorlar.
Evet.
Bizim ülkemizdeki yayların çoğu turizm yapmaz.
Evet.
Yapamaz yani, o fırsatları olmaz.
Olmaz.
Ama mesela ben çok şaşırmıştım. Afrika'da yani turist rehberlerinin çoğu ya yay burcuydu ya yükselenleri yay burcuydu.
Hı hı.
Onu görünce çok şaşırmıştım.
Hı hı.
Aynı şekilde bunu Latin Amerika'ya gidersen orada turist rehberlerine sorduğunda Sagittarius derler, işte Gemini derler.
Evet.
Tam turist rehberi yani arkeolog, seyyah burcudur.
Evet.
Seyyah burçlarımız bayağı seyahat edecekler. Aşk bir de Uranüs geliyor oradan.
Hı hı.
Uranüs'ün 5.
Uranüs'ün güzel açısı var, evet.
evde bazı sevgiyle ilgili, aşkla ilgili inanılmaz etkilere sebebiyet veriyor. Yani 26 Ocak haftası, 23 Ocak haftası.
Evet. Güzel günler söyleyelim onlara mesela.
Yani mesela 17 Şubat iyi.
Evet.
17 Şubat aşk ve sevgiyle ilgili küçük fırsatlar var. 26 Ocak'ta büyük fırsatlar var. Artı 26 Ocak'ta küçük böyle şans oyunları oynayabilirsiniz.
20 Haziran, 18-20 Haziran bizim için çok önemli. Jüpiter Güneş kavuşumu. Yeni tanışmalar, aşk ve iş yaşamı ile ilgili güzel haberler gelmiş. 29 Mayıs Venüs Jüpiter aşkı temsil eder. Sizi beğenen insanları temsil eder. Yalnızca Yay burcunun iki dezavantajı var. Çok bağımsız ve çok patavatsız.
Evet, öyle bir özellik var. Yalnız yay burçları bu yıl Uranüs'e biraz dikkat etsinler. Bu Jüpiter açıları, Venüs açıları filan sürpriz bir çocuk gibi bir şey olabilir mi 5. evde?
Beklenmedik hamilelik.
<laughs> Evet, öyle bir durum.
Biraz da 26 Mart veya 18 Ekim haftasında beklenmedik hamileliğe sebebiyet verebilir. Artı şey de çok önemli burada. 5. ev açıları. Mesela o Mart'ta sevgili Demet Hanım, en önemli özelliklerden biri Uranüs'ün, Mars'ın ve Venüs'ün hayallerimin aşkıyla karşılaşıyorum zannetmesi.
Evet. Evet.
Venüs, Uranüs orada işte tutku böcekliği, aşk böcekliği yaratabilir bunları ama onlar ciddi değil. Yani her aşk ciddi değildir astrolojik olarak. Hele Uranüs'le beraber başlayan ki Uranüs bizim zodyağın en dengesiz gezegeni.
Evet. <laughs> Evet, maalesef.
Ne yapacağı belli olmayan gezegen böyle bir yapıya sebebiyet verir. Satürn'den 12. evden yani küçük sorunlar yaşıyorlar. Çok önemsemiyorum. Ben yayı da favorilerden biri gösteriyorum. Aşk için harika dediğimiz tarihleri unutmayın.
Evet.
Bilinç Okulu sosyal paylaşım platformunda bu konularla ilgili detaylar alabilirler değil mi sevgili Demet?
Tabii ki her zaman bilinçokulu.com'dan detaylı bilgilere ulaşabilirler ve haftalık yorumlarımızı izlemeye devam edin. Biliyorsunuz orada hafta hafta daha detaylı yorumlar veriyoruz.
Sevgiler.
Hoşça kalın.
Bye.